Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde AK Parti'nin kuruluşunun yirmi birinci yılı sebebiyle partisinin genel merkezinde bir konuşma yaptı. Erdoğan, bugünün Türkiye'sinin daha özgür ve daha demokratik olduğunu ifade etti.
Elini vicdanına koyan herkes kabul edecektir ki bugünün Türkiye'si yirmi bir yıl öncesine göre daha demokratik, daha özgür, fırsat eşitliğinin olduğu bir Türkiye'dir. Bugün iki bin ikiye göre daha huzurluyuz. Daha müreffeh bir Türkiye var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye iki bin bir yılına göre daha demokratik ve özgür dedi. Ancak bu ifade ne kadar doğru? Günümüz Türkiye'si yirmi bir yıl öncesine oranla daha mı özgür? Sınır tanımayan gazeteciler tarafından yapılan Yıllık Basın Özgürlüğü Endeksi iki bin yirmi iki yılı verilerine göre Türkiye yüz seksen ülke arasından yüz kırk dokuzuncu sırada. iki bin iki yılında basın özgürlüğünde doksan dokuzuncu sırada yer alan Türkiye'nin aradan geçen yirmi yılda elli sıra gerileyerek baskıcı ülkelerin bulunduğu kategoriye girdiği görülüyor. bin dokuz yüz doksan dört iki bin on dört yılları arasında Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla hakkında dava açılan toplam kişi sayısı bin yüz otuz sekizdi. Adalet Bakanlığı'nın iki bin yirmi yılı Adalet İstatistikleri raporuna göre ise Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçildiği iki bin on dört yılından bu yana ise açılan toplam soruşturma sayısı yüz altmış bin yüz altmış dokuza ulaştı. Açılan davalarda yargılanan otuz sekiz bin altı yüz sekiz kişiden bin yüz yedisi on sekiz yaşından küçük. Hapis cezası verilen üç bin altı yüz yirmi beş kişidense onu çocuk. Adalet Bakanlığı ve uluslararası kuruluşların halka açık verileri incelendiğinde Erdoğan'ın ifade ettiği günümüz Türkiye'si yirmi bir yıl öncesine göre daha demokratik ve daha özgür sözü gerçeği yansıtmıyor.